Merak ettik. Bu konuda sizden bir bilgi almaya çalışıyoruz. Bunu ne için yaptınız? Bunu neye dayanarak yaptınız? Bunu bize bir izah eder misiniz?
altmış beş yaşındakiler dışarı çıkamazdılar. Ben de içeri girdim, geldim. Ne yaparım, ne yaparım diye dedim, bir tane su dürbünü yapacağım dedim.
Evet.
Elektrik üreteceğim dedim.
De,
Buraya iki muhtar da
Burada yazmadı, Karadere'de yaz.
Vallahi burada yazdılar. Oraya iptal ettiler. Ha bu...
Dur hele dur, adam başlasın.
sen şimdi onlara tanıt.
Kardeş.
Sayın Başkanım, bunu ne için yaptınız? Bunu bize izah eder.
Bunun adı neydi? Siz sorun, ben cevap yapayım.
Tamam.
Önce ben bir genel bir önce bir genel görüntü alayım, ondan sonra röportaja geçelim.
Sadece bakıyorum ben. Tamam.
Siz şimdi inceleyin böyle de.
Şimdi
Ama valla başkan iyi yapmışsın abi.
buradan suyu verecek. Su. Bu büyük çark oradaki küçük çarkı çevirdiği zaman buradaki yapmış olduğu atıyorum beş yüz turu orada bin beş yüz tura çıkardığı zaman üç katını üç katını almış olacak yani.
yüz turu bin beş yüze çıkıyor. üç katını.
Çarkın şeyine göre. O zaman on beş katını almış oluyoruz.
on beş kat oluyor. He, on beş katını.
on beş su.
Gelen otuz üç metreden yükseklik var. otuz üç metre yukarıdan geliyor. iki yüzlük boruyla geliyor. altmış üçlüğe düşüyor. altmış üçlükten sonra taziyle buraya vuruyor. Buraya vurduğu zaman buradan yüz elli tur döndüğü zaman öbür taraftan bin beş yüz oluyor. Ve bin beş yüz devir antrenörü çalıştırıyor. bin beş yüz devir antrenörde iki yüz yirmi net ceyran çıkıyor. Kaynak da yapıyor, buzdolabı çalıştırıyor, televizyon çalıştırıyor, hepsini yapıyor. iki yüz de lamba yakıyor.
Ama ben şunu anladım ki yani koronayı fayda etmemiş.
Sayın Başkanım, ince demirin bir özelliği var mı? Taşların üstünden var mı?
Yok, bunlar cıvataları tutuyor.
He, vidaları tutuyor.
Cıvataları nasıl sıkacaksın?
He, he, bilinçli çalışma yani.
Onu beri getireyim, ileri götür.
Koy cebine, onu da başka zaman kullanırsın. Eyvallah Sayın Muhtar. Nasılsınız?
Hadi konuş.
Sayın Muhtarım, e, muhtarımız Reşadiye muhtarımız Abuzer Sultanoğlu, e, Erkenek Sulama Kooperatif Başkanımız İsmail Yat. Ben de Erkenek Muhtarı Cengiz Yalvaç olarak başkanımızın yapmış olduğu burada bu korona e, sıkıntısından dolayı, vatandaşın durumundan dolayı başkanımız da kendi dükkanının içerisinde, evinin içerisinde bir bir şeyler yapmaya çalışmış. Şu anda da başkanım burada e, yapmak istediği şeyi bize bir anlatsın, bir dinleyelim. E, hakikaten ben de bunu çok mantıklı bulduğum için özellikle Sayın Muhtarımı da buraya davet ederekten buyursun Sayın Muhtarım da bunu bir görmesini istedim. E, buyurun Sayın Başkanım.
Bu koronadan dolayı altmış beş yaş Yaşlıları içe dışarı çıkmayacaksınız dediler. Ben de geldim buraya, girdim dükkana. Bu, geldim buraya bir ispiral, bir tane kaynak makinesi. Ben ne yapacağım yapacağım, bu boş duracağıma dedim bunları yapayım dedim.
Devletin emniyetine bak.
Tuttum, geldim hurdadan, şuradan, buradan bu malzemeleri topladım. Kasnakları bir yerde yaptırdık, yap, uydurdum. Bilyaları bir yerde uydurdum. Antrenörü bir yerden getirdim. Tuttum bu, bu şeyi, teşkilatı buraya kurdum. Buraya kurunca bunun devrini nasıl bulacağım dedim. Buradan sonra bir baktım. Üç tane, dört tane kasnaktan geçirdim. Ön taraf yüz döndüğü zaman arka taraftaki antrenör tam bin beş yüz dönüyor. bin beş yüz döndüğü zaman dedim ben buradan bu suyu, bu şeyi buldum. Şimdi inşallah Allah kısmet ederse iki yüz tane lamba, iki tane buzdolabı, bir televizyon ve bunun hepsini çalıştıracak.
Çamaşır makinesi, bulaşık makinesi olacak mı başkanım?
Onlar da olursa dahil hepsi olacak olursa. Şimdi bu durumda bunu yapmış bulundum.
Sayın Başkanım, emeklerinize sağlık. Hakikaten güzel bir çalışma olmuş. Ee, inşallah bu e, üretiminiz e, yani bir şeyler verirse, şu an bir deneme aşamasındayız. Bundan randıman alırsak, bunların devamı gelecek mi? Bir. İkincisi, ülke ekonomisine bunun katkısı ne olacak?
Şimdi bu elimdeki malzeme iki yüzlük boru. Yukarıdan geldiği zaman bu düşüreceğim, bunu altmış üçe düşürdüm. altmış üçe düşürünce bu altmış üçlükten aşağı yukarı yetmiş beş litre su geçecek. Yani buradan yetmiş beş litre su geçecek bu şeyden, bu borudan. otuz iki metre düşey var. Biz bunu oraya için deneme için bunu yaptık. Çalışıyor da. Şimdi ondan sonra bir tane daha kuruyorum. O da üç buçuk kava. Bir tane daha hazırlıyorum başlayayım. O da aşağı yukarı yirmi beş kavalık bir elektrik üreteceğim. İnşallah bunun için de yapacağım. Yaşım müsaade şey ederse, ömrüm kafi gelirse.
Bunlar hep içeride hapisken yapacaksınız.
Ya işte hapisken ha bunu yaptım. Daha devam ederse bir daha yapacağım. Daha devam ederse bir daha yapacağım.
O zaman devam etsin diyelim.
Ya Allah Allah bilir ya, devam etsin
Öyle mi diyelim?
Yok, devam etmesin.
devam etsin. <laughs> Devam etsin olur mu?
Ülkemizde, dünyada bu bu şeyden bir an önce kurtulması gerekiyor.
Sulamaya başlayacağım. Her tarafı su. Boş durduğum zaman kışın bunları yapacağım.
Şu an kaç kava elektrik üretiyor?
Bu dokuz kava elektrik üretiyor.
Kava elektrik denediniz mi?
dokuz kava. Denedim denedim dokuz kava elektrik üretiyor.
Dinamoyu denediniz. Bu sistemi şu an henüz denemediniz.
Dinamo denedim, sistemi daha denemedim. Dinamo denedim.
Sistem ne zaman denenecek?
Ee, on gün içinde. on gün içinde deneyeceğim.
Anlaşılan bu.
Nereden aklınıza esti böyle bir sistem kurmak?
Ya dedim dedim vallahi Allah dedim. İkinci Dünya Savaşı'nda Almanlar demiş ki Allah Allah ne yapak ne yapak, otellerde durmuşlar. Bir e, Somya demirlerinde sistem yapmışlar. Askerde bu aklıma düştü. Ben de durdum düşündüm düşündüm. Boş duracağıma ne yapayım dedim. Kafamda bunlar geçti. Bak, baktım.
Bunları yapmak zorunda kaldım.
Peki başkanım, bu tekerin özelliğine bunu da,
Elinize sağlık.
Ha, bu tekerin özelliği.
yani bu küçük bir hidroelektrik santrali, anlaşılan bu.
Ha.
Bundan sonraki bu tekerlerin özellikleri neler ki bu tekerleri buraya ilave yaptık?
Tekerleri düplegiz. Bunlar iki tane yan taraflara iki tane teker koydum. Bunlar ağırlık demiri olsun diye bunlara su dolduracağım. Bir döndüğü zaman hırsını kesmeyecek. Mesela elektrik orada buzdolabına taktığın zaman düşme olacak ama bu tekerler onun düşmesini şey yapma, engel.
He, engelleyecek.
Ha, bunların içi su dolacak.
Su duracak, evet.
Su da olacak. Evet.
Burası ağırlık olacak.
He, ağırlık olacak.
Burası ağır.
Döndüğü zaman daha kolay kolay düşmeyecek.
Yani bir tur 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 uzadıkça, tur yükseldikçe bu denge
Ya şurada şurada anladık ki korona korona bize bir zarar vermemiş.
Ya nasıl zarar verdi?
sağlamış olacak yani.
Bize zarar vermemiş.
Yani makinenin uçmasını engelleyeceksin yani.
Yani koronada olsa çalıştık.